Ömer. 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 Her yer çakır her direniş her yer direniş açılmasına karşı yapmak zorundayız. Çandır köyünün içme suyunun su havzasının burada olduğu çok açık bir şekilde yazılı. Bunları biz yaptırmadık. Bu devletin yaptırdığı araştırmalarda yazılı. Bizi, bizi, bizi Suyumuza kastedenler aynı zamanda burada yaşayan insanların canına Burada yaşayan canlıların canına evet. ve gelecek nesillerimizin geleceğine saldırıyorlar. Her atılan dinamit bizim şu an içtiğimiz suyumuzu damla damla kaybedecek. Her yer her yer direniş. Yarın bu dağı da yerinde oynatacaklar. Eğer onları yerinde oynatmazsak.